Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bugünkü yayınımıza, bugünkü çalışmamıza. Bugün bildiğiniz üzere 3 saatlik bir çalışmamız var. 3 pomodoroluk bir çalışmamız var. Her zaman olduğu gibi gene 3 pomodoroluk çalışmamızı yapacağız. Hedefimizi tamamlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Chat'ime bakıyorum. Hoş geldin Hilal Özden, hello. Selam, hoş geldin. Yayın donup duruyor yoksa yok. Sende sıkıntı yok. Yayın bende birazcık sıkıntı. Dün olmuştu hatırlıyorum. Başında da olmuştu. Ortasında da olmuştu. Hala o sıkıntı var. Yaşıyorum. Sıkıntı benden kaynaklı. Sende hiçbir sıkıntı yok. Aparatlarımı geliştireyim, şeylerimi geliştireyim derken yanlış bir ayar yaptım herhalde. Bilmiyorum. Neden böyle bir sürekli böyle bir şey olduğunu, drop giriyor biliyorum. Drop giriyor sürekli. Bunun sebebini tam olarak anlayamıyorum. Çünkü aslında geliştirmiştim, yani daha iyi ekipmanlar almıştım. Bir ayarını düzgün kuramadım. Yarın off günümüz olduğu için yarın off gününde buna çok güzel bir şekilde bakacağım, halletmeye çalışacağım. Cumartesi olan yayında, cumartesi akşamı olan yayında onu bu şeyi problemi sıfıra indirmeye çalışacağım. Ama bilmiyorum halledebilir miyim? Çünkü çokla bir şeyim yok. Ne derler? Bilgim yok bu konuyla alakalı. Araştıracağım, bakacağım. Yapabiliyorsam yapacağım ama donuyor. Arada bit seviyem 3000'de falan bit seviyesi internete Aktardığım veri sayısı 3000 bit. Arada düşüyor, 500'e düşüyor falan. 500 çok kötü mesela. O şu an 500'lerde geziniyor. Onu diyebilirim. O yüzden onu şey yapmaya çalışacağım. Düzelttirmeye çalışacağım. Ama problem senden dolayı değil kesinlikle. Senden dolayı değil. Gördüğünüz üzere, bir dakika, görmüyorsunuz herhalde. Yok. Timer'ımı kurdum. Timer'ım geldi 50 dakika. Timer'ı hesap şey yaptım, koydum. Dünden kalan Pomodoro'yu sıfırlıyorum. Pomodoro'yu başlatacağım. Her gün olduğu gibi biliyorsunuz olayı. Ben her gün burada açıklıyorum. Açıklayayım, sıkıntı yok. 3 tane Pomodoro yapacağız. 50 dakikadan oluşuyor. Aralarda 2 tane mola var. O 2 molayı da kullanacağız, yapacağız. Bugün cuma değil. Hep aklımda cuma diye geziniyor. Hayır. Perşembe bugün. Dördüncü gün haftanın. Dördüncü, üçüncü, toplam 12 saat çalışmış olacağız bugünle beraber. Hoş geldiniz tekrardan. Güzel çalışmamıza hoş geldiniz. Discord'u aktifleştirmedim. Discord sağ alt kenarı dün de aktif kullanmıyordum. Açmamıştım. Bugün de açmayacağım. İnternet sıkıntı şey olduğu için Discord'u aktif etmedim. Ama katılabilirsiniz. Discord çünkü güzel. Öyle güzel, bizim de öyle bir ortamımız yani. Katılmak istiyorsanız, ortama katılayım diyorsanız gelin katılın. Chat linkte yapışmış bir şekilde. Pomodoro'ya başlatacağım. Güzelce çalışacağız. Çalışmamızı bitireceğiz. Sonra da inşallah verimli yaparız. Dün çünkü çok verimliydi. 3 gündür verimi güzelce korumak önemli. Yoksa 3 saat boş boşuna oturmak da insanın canını sıkıyor. 3 saat ben ne yaptım burada diyorsun. O yüzden o 3 saati güzel, verimli bir şekilde korumak lazım. Onun değerini önemli, önemli bir şekilde göz önünde bulundurarak çalışmamızı yapacağız. Çalışmayı buyurun başlatayım. Çok uzattım. Normalde girişlerde bu kadar uzatmam. Şey yapmam. 9 dakika falan oldu mu ben başlamışımdır yani. Kesinlikle yeni şey olmaz. Yok çünkü girişler direkt ben girerim olaya. İlk Pomodoro'ya başlatacağım. Yeni gelen herkese hoş geldin diyorum. İyi akşamlar hepinize. İlk çalışmamızı başlatıyorum. Hepinize verimli çalışmalar. Arkaya hafif bir yağmur müziği koyuyorum genellikle. Eğer bundan rahatsız olursanız kapatabilirsiniz. Arka fon müzikte bulunmak mesela arada şey oluyor. Daha rahat, daha odaklanmanızı arttırıyor. Onun sebebiyle koyuyorum. Ama gene rahatsız oluyorsanız tabii ki de bunu kapatabilirsiniz. Ses sıfırlayarak. Buyurun ama son Pomodoro'da ateş sesini değiştiriyorum onu. Böyle farklı arka fon müzikleriyle değiştirmeye çalışıyorum. Bilmiyorum, yayın kalitemi arttırmaya çalışıyorum. Öyle efendim. Hepinize verimli çalışmalar. 50 dakika sonra molda görüşürüz. Let's go.
Bunu yapmıştım. Niye?